Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız iş yine aynen kaldığımız yerden devam edeceğiz. Onedio Challenge'ından devam edeceğiz. Şimdi öncelikle projemizi bir başlatalım. <clears throat> Gerçi Nodemon hata veriyor. Çünkü TypeScript uzantılı dosyaları tanımıyor. Onu bir çözelim öncelikle. Configure Nodemon with TypeScript. Şimdi normalde TS dosyalarını doğrudan çalıştırması lazım ama exec map, belki de ts-node paketini kurmadığımız için diyecektim ama onu da kurmuşuz zaten. Watch and reload. Aslında tam da dokümanlarda, yani örneklerde gösterildiği gibi yapıyoruz zaten biz de. Unknown file extension. TS. Ha, bunun başka bir yerlerde ayarları olabilir. Yani bu olay başka bir yerden konfigüre ediliyor olabilir. Ama bir bakalım. Compiler option ES module interop true. If you don't want to remove, for example, if you are using import statement in your TS which allows internal and follow TS config JSON. TS node ESM. ES module interop. ES module interop true. Çok ilginç. TS node ESM instead. Bir şey anlamadım. Normalde bu problemle daha önceden karşılaştığımı hatırlamıyorum. İlk kez karşılaşıyorum yani. Tabii ki normalde bunu çözüp de videoyu kaydedebilirdim ama aslında öyle yapmak istemiyorum çünkü bir problemle karşılaştığımız zaman nasıl, ne yaptığımızı da, yani en azından benim ne yaptığımı da göstermek istiyorum.
Çünkü bazı arkadaşlar, yani özellikle değil de yani bazı insanlar, işte bazı arkadaşlar neyi nasıl arayacağını da tam olarak bilemiyor. Ya da erken pes ediyor. Gerçi burada kimseyi taşlamak istemiyorum ama neyse, yani bu sadece hani genel olarak herhangi bir kimseye ait bir durum değil yani. Ben ne yapıyorum onu göstermeye çalışıyorum. Şu an arattığım zaman şeyi, problemi. Öncelikle şu tırnakları bir silelim. Çünkü tırnakların Google'daki anlamı başka. O yüzden tırnaksız bir şekilde aratmamız lazım. Neyi aratıyorsak. Aynen, hata burada. Ne diyor? Type attribute is set to module in package.json. Zaten biz de öyle yapmışız. Package.json'da type module olarak ayarlamışız. Ondan sonra if I try to npx ts-node unknown file extension. Oh. O zaman bu problem nodemon'la alakalı değil, ts-node'la alakalı diye düşünüyorum. Src index ts. Aynen. O zaman use the ESM flag when issuing ts-node command. This works. So why this is working? I don't know. ESM nedir? Tam olarak aslında bilmiyorum. Gerçi yok. Biliyorum da. Şu an ha, bir dakika ya, ben bunun neden bunu şeyle çalıştırıyoruz ki, local host, yani host machine'de çalıştırmamamız lazım. Docker Compose, Docker'la çalıştırmamız gerekiyor. Docker Compose up. Ha, gerçi en son up dediğimizde en son videoda şu Redis çalışmadığı için Node.js app de çalışmıyor. Çünkü birbirine bağlı. Yani app'in çalışması için Redis'in çalışması lazım. Redis'te port uyuşmazlığı sebebiyle çalışmıyor. O zaman bu problemi nasıl çözeriz? Forward Redis portunu Değiştirerek çözeriz tabii ki. 63.79 değil. Hatta bir dakika, forward app port. Bunları ben normalde nasıl yapıyorum? Böyle app portları, yani forward portları peş peşe ayarlıyorum ben. 12.050'den başlasın mesela bunlar. Bu 51 olsun. Bu 52 olsun. Yani port nihayetinde bizim istediğimiz porttan başlayabilir. İstediğimiz portu forward edebiliriz. O yüzden öncelikle docker compose down -v v diyoruz ki volume'ları da silsin. Ardından docker compose build no cache diyelim. Bir build alalım şöyle güzelce. Tertemiz. Alpine indiriyor. Şimdi Alpine ile çalıştığımız için hızlı indiriyor. Normalde Ubuntu falan kullanıyor olsaydık ya da Debian, şu anki çalıştığı hızın 10 katı, 5 ya da 10 katı civarında daha az performanslı. Yani daha yavaş çalışır. Mesela şu an 1 dakikada bu build alıyorsa, Ubuntu'yu falan kullandığımızda Docker'da, Docker'ın içinde yani. O zaman bu 10 dakikaya falan çıkabilir. Çünkü Ubuntu'da daha fazla paket indiriyor falan filan. <clears throat> Ayrıca Ubuntu'da başka şeyler de var. Yani başka problem çıkartabilecek bir sürü programla beraber geliyor Ubuntu. Bakın mesela bitti şu an. Ubuntu olsaydı bu daha uzun sürerdi. Şimdi Docker Compose up -d diyelim. Şu an hepsi çalışıyordur diye düşünüyorum. Show open ports. Docker'ları göster diyelim. Evet, 12.050, 12.051. Şu 77.0 diye başka bir Docker'ın başka bir container'ın olayı. Tamam, şu an projemiz çalışıyor. 12.050'den yayın yapıyoruz biz. Tabii şuradaki son adresi düzeltelim. Empty response demiş dedi. Bu arada biz Winston Logger'ı ayarlamıştık değil mi? Peki logları nereye çıkartıyor? Bir file'a falan çıkartırsak güzel olur. Mesela şurada logs diye. Gerçi logs olmaz doğrudan. Logları aslında dur. Şimdi loglara bir şimdilik bulaşmayalım.
Logları şöyle. Aynen. Şöyle yapacağız. Docker Compose logs -f app. Buradan çıkıyor olması lazım. Aynen. Gerçi tamam, buradan çıktı. -f dediğimiz için takip edecek logları. Ki şu an imleç burada zaten. Burada demek. Yeni log çıktısı geldiği zaman bu load olacak demek. Yani buraya çıktı verecek demek. ERR unknown file extension hala burada unknown file diyor. Dikkat edin, home emir app diyor. Daha önceki videoda Docker'ı oluştururken bir home klasörü altında, onun altında da app klasörünün içerisine projeyi attığımızı, yani projeyi oraya yüklediğimizi söylemiştim. Şimdi app crash diyor. Şu unknown file extension problemini bir çözelim artık. İnşallah. ESM ile mi çalıştıracağız? Tamam da bu böyle olmaz. Daha önceden Nodemon TS uzantılı dosyaları doğrudan çalıştırıyordu. Experiment ESM true set to user ts node project. Şimdi Nodemon aslında dediğim gibi, az önceki söylediğim gibi problem Nodemon'dan kaynaklanmıyor. TS Node'dan kaynaklanıyor. Nodemon nihayetinde arka planda TS Node çalıştırıyor. Şunları bir deneyelim. Mesela tsconfig JSON'da ne demiş? TS Node Compiler Options'ın dışına bunları atmış. Ondan sonra ES Module Interop True, Module Resolution, bunu ayarlamamışız. Module CommonJS, tamam. Biz bu arada TypeScript kaçıncı versiyonu kullanıyoruz? 5 olması lazım. 5'miş, tamam. The ES module interop option is set to false by default, which causes thread CommonJS modules similar ES6 modules. This causes some issues. JavaScript aslında güzel bir dil ama bence TypeScript daha güzel. Compiler options, bir dakika, Compiler options'ta module'ı ES Next olarak ayarlayabiliriz demiş. Doğru, bence de yani şimdi Node.js 20 ile çalışıyoruz. Neden eski model Node.js ile çalışalım ki? Şimdi type module'ı kaldır demiş buradan ama package JSON type module'ı kaldır demiş. Şimdi bunu kaldırırsak Winston burada olmayacaktı zaten. App type module'ı kaldırırsak bu da başka problemlere sebebiyet verebilir. Şöyle yapalım. Docker compose exec bin sh'la bizim bir Docker'ımıza bir girelim. Yarn'a bir bakalım. Yarn hangi versiyon? Node.js'de 20 gayet güzel. Şimdi bu arada şu an Docker'dayız. Container'dayız yani. Nodemon src index dediğimiz zaman starting ts-node src index ts hala aynı problemi söylüyor bize. Muhtemelen bu video bu problemi çözmekle geçecek. Ama bunu çözmek bu kadar uzun sürmemeli normalde. Şimdi diyeceksiniz o zaman çözüp gelseydin, ama o zaman şöyle bir, dediğim gibi bir problemin nasıl çözüldüğünü incelemiş oluyoruz aslında bir nevi burada. Ama sanki ben bunu daha önceden çözmüştüm gibi hatırlıyorum. TSC falan demiş. Yok, bu değil ya. Bu bizim işimizi görmez. Şuraya bakalım. ESM stuff. You might have better luck. Unknown file extension. Earlier suggestion should point to right direction. Remove type module from package. You cannot use imports in your TS. I must disagree. Yarn'la bir tekrar bir kuralım. Bu arada Ne oldu? Ha, node tamam, pek bir şey anlamadım, bir dakika. Docker Compose'la girelim. Şimdi bir sürü ha. Şimdi yarn dev bu çalışıyor. Node, nodemon. Yine bu şey, buradan bir şey anlamadım. Aslında buradan herhangi bir şey değiştirince bakalım. Tamam, restart oluyor. Şu hata mesajlarına bir bakalım. Yani tam olarak ne diyor? Belki burada bir şeyler bulabiliriz. Get file protocol module format. Şimdi bu ts-node'la çalıştırıyorsa madem, o zaman neden? Bakın mesela şurada ts-node paketiyle çalıştırıyor. O zaman neden böyle bir şey veriyor? Normalde ts-node'un olayı o zaten. Yani ts dosyalarını doğrudan çalıştırmak. Ts-node, ha, onu npx'te çalıştırmamız lazım. Src index. İlginç. I created template repo which is has trouble in initializing ts-node. Burada bir tane demo repo oluşturmuş arkadaş. Bir bakalım ts-node'da ts config'de ne yazmış? Target ES 2015. Bir bakalım bizdeki target ne? 2017. Güzel. Module common.js. Biz ES next demişiz. Zaten aynen buranın common.js olması lazım ya. Strict true. Bizde de strict true. Module resolution node. Tamam. Yes module interop true. Skip lib check true. Force consistent carry. Bu neymiş ya? Her neyse. Bu da true. Tamam.
Index ts. Package JSON'ın nerede senin canım? Package JSON yok. Gerçi olmasına gerek yok zaten. Global install. Acaba biz TypeScript'i globale kurmadık ondan dolayı mı ya? Vallahi olabilir ha. Bakalım. Dockerfile'a tekrar gelip şuradan şu gerekli paketleri bir globale kuralım. Ne demiş? Global install TypeScript and ts-node demiş. Aynen. Başka ne demiş? Install local dev. Ha, dev dependency olarak kur demiş. Launch the script. Şu an olması gerekiyor mantıken. Tabii ki bunun için Docker Compose down. Şimdi Vite mit falan filan öyle şeyler kullanıyor olsaydık hiç böyle tantanalarla uğraşmazdık. Docker build değil tabii ki. Docker Compose build. Başına time koydum ki bu Alpine'la yaptığımız zaman bu Docker ne kadar sürede, toplam ne kadar sürede build oluyor onu görelim diye. Bu arada kaydımız nasıl gidiyor? İnşallah güzel gidiyordur. Video capture her şey yolunda gibi. 20 dakika olmuş. Tamam, şu problemi bir çözelim. Bugünlük bu kadar deriz. Yani her probleme böyle uzun uzun çözmemiz mi gerekiyor? Her problemi böyle uzun uzun çözmemiz gerekmiyor. Bazı problemler biraz uğraştırabilir. Peki bu basit bir problem mi? Kişisine göre değişir tabii ki yani. Evet, 56 saniyede build oldu. Up diyelim. Ondan sonra Docker Compose logs -f. Hadi başla canım. Galiba başlayacak bu sefer diyecektim ki yine beni hayal kırıklığına uğrattı. Sıkıntı yok. İşimiz problem çözmek zaten. O yüzden problemin üzerine gideceğiz yani yapılacak başka bir şey yok. Yalnız bu problem hakikaten Saçma. Yani ts-node'un TypeScript dosyasını tanımaması gibi bir şey nasıl olabilir yani? VNL discussion from question. Bak, ts-node discussion forum açmış. Can ts-node have its own config file? İlginç. This Stack Overflow answer helped me demiş bir tanesi. Bakalım. 3 year 4 month. Bayağı da olmuş. ES6, I know technical debt pending. Compiler option, ts-node. Module CommonJS. Şimdi herkes diyor ki package.json'da type olayına gerek yok diyor. Biz zaten kaldırmıştık. Tamam. Başka ne diyor? Ne diyorlar? Ts-node'da module CommonJS olsun diyor. Burası da aslında pek iş görmüyor gibi. Updating my ES6 to CommonJS allow me to run TypeScript file. Tsconfig. Bizim de zaten module'ımız CommonJS. Bakalım şimdi ne yapacak? Acaba TSC ile bir derlemeye mi çalışsam ya? Yani artık TSC ile de derlemiyorsa. O bak, tamam, şimdi oldu. Gerek kalmadı TSC'ye falan. Şu an çalıştı. Şimdi bizim portumuz neydi? Demek ki modülü CommonJS yapmamız gerekiyormuş anladığım kadarıyla. Şuradaki ts-node settingslerini de iptal ettim. Ondan sonra Aslında bu projeyi bak bak bak. Cannot use import statement outside of module. Ne bu şimdi? Hakikaten yani. Bir dakika. Module common JS diyelim. Bir tane tekrar deneyelim. Acaba sorun bende mi ya? Bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Ne demişti? Aynen. Tsconfig module'ı common.js yap demişti. Tamam, biz de module'ı common.js yaptık. Şu an düzeldi diye görünüyor. Aynen, her kaydettiğimde de zaten uygulama yeniden başlatıyor. Bu şu an her başladığında biraz gecikmeli başlıyor. Çünkü ts-node TypeScript dosyaları hafızada derlemeye çalışıyor. Ben de Docker'a biraz az resource verdiğim için, kaynak verdiğim için biraz yavaş derliyor. Ama en azından problemi çözdük. Projenin GitHub kodlarını atarım birazdan. Projenin kodlarını GitHub'a birazdan atarım. Şurada bir error log varmış. Neyse. Tamam, bugünlük bu kadar diyelim. En azından bir problem çözmüş olduk. O zaman ne yapalım? Herkese iyi akşamlar mı desek? Aynen. Herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.